İyi günler çocuklar. Matematik dersinde işlediğimiz konuları pekiştirmeye bugün de devam ediyoruz. Bakalım aşağıdaki resimleri verilen örneği inceleyelim. Noktalı yerleri tamamlayalım. Burada pastaların üzerinde çocuklar üçer tane ne var? Mum var. Kaç pasta var? üç. Yani üç tane üç, dokuz eder. dokuz mum oluyor. üç kere üç, dokuz eder. Şimdi buradaki resme bakalım. iki kuş, iki kuş, iki kuş, iki kuş olmak üzere dört grup kuş var. bir, iki, üç, dört. dört tane iki kaç eder çocuklar? sekiz eder değil mi? dört kere iki, sekiz eder. Evet. Buradaki resme bakıyoruz. üç tane balon, üç tane balon. Kaç tane üç var? iki tane üç var. bir, iki. iki tane üç kaç ediyor? altı. iki kere üç, altı eder. Buradaki e, resimleri inceliyoruz. Tabakların içerisinde beşer tane çilek var. Kaç tabak var? üç. O zaman üç tane beş var. üç tane beş eşittir on beş. üç kere beş, on beş eder şeklinde tamamlıyoruz. Çarpma işleminin kolay olduğunu zaten biliyorsunuz. Aşağıdaki resimleri verilen örneği inceleyelim, noktalı yerleri tamamlayalım. Evet, tabaklarda domatesler var. Her tabakta dörder tane domates var. Kaç tabak var? bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş tane dört var. beş tane dört kaç eder? yirmi eder. beş kere dört, yirmi eder. Evet, buradaki kolilerde yumurtalar kaçar tane? altı, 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 altışar tane yumurta. Kaç tane koli var? bir, iki, üç. üç tane altı var. üç tane altı, on sekiz eder. üç kere altı, on sekiz eder şeklinde tamamlıyoruz. Balonların içindeki işlemleri yapalım. Sonucu aşağıdaki sayılarla eşleştirelim. Evet çocuklar. beş, altı kere beş, otuz. dört kere üç, on iki. on iki ile on iki eşleştireceğiz sonra. İstersen şimdi eşleştirelim. Evet. beş kere dört, yirmi. Eşleştirelim yirmi nerede? Evet, şuradaymış. Götürüp Evet, eşleştirdik. dört kere on, kırk. kırk ile eşleştirelim. kırk nerede? Evet, burada. üç kere beş, on beş. on beş nerede? on beş burada. Hemen getirelim. Evet. dört kere dört, on altı. on altı olan sonuç nerede çocuklar? Burada. Evet, buraya kadar gelecek. altı kere bir, altı. altı ile eşleştiriyoruz. Evet, burada. beş kere iki, on. on ile eşleştiriyoruz. Evet. dokuz kere iki, on sekiz. on sekiz ile eşleştirelim. Evet. yedi kere üç, yirmi bir. yirmi bir ile eşleştiriyoruz. yirmi bir neredeymiş? Evet, burada. Böylelikle çarpma işlemlerimizi yapmış olduk. Adem öğretmen sınıfta oturma düzeni yapmak istiyor. Biraz kafası karışmış. Ona yardım etmeliyiz. Öğrencileri sıralara eşit olarak dağıtalım. Önce öğrenciler kaç tane bu sınıfta onu sayalım çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz öğrenci var. Unutmayalım. Bu sınıfta on sekiz öğrenci varmış. Peki bu sıra, sınıfta kaç sıra var? Onu da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi yazalım. Kaç öğrenci var? on sekiz. Kaç sıra var? dokuz. Her sıraya kaç kişi oturdu? Bunu bulmak için ne yaparız? on sekizi dokuza böleriz. on sekizi dokuza böldüğümüz zaman on sekiz bölü dokuz, on sekizin içinde dokuz iki kere var. Demek ki her sıraya çocuklar iki öğrenci oturmalı. Tahtadaki işlemleri inceleyelim, diğer işlemleri de yapalım diyor. Biliyorsunuz bölme işlemlerini ardışık çıkarma işlemi yaparak bulabiliyorduk. onu ikiye bölerken ondan ikileri çıkarıyorduk sıfıra kadar. ondan ikileri sıfıra kadar çıkardığımız zaman beş tane çıkarma yaptığımızı görüyorsunuz. O zaman bölüm beştir.
Şimdi diğerlerini de biz yapalım. on beşi üçe bölmek için on beşten üçleri çıkaralım çocuklar. on beşten üç çıktı on iki, on ikiden üç çıktı dokuz, dokuzdan üç çıktı altı, altıdan üç çıktı üç, üçten üç çıktı sıfır, sıfıra kadar üçleri çıkardık. Kaç çıkarma yaptık? beş. O zaman on beş bölü üç eşittir beş bölüm kaçtır çocuklar? beş. on altıdan dörtleri çıkarmış sıfır. on altıdan dört çıktı on iki, on ikiden dört çıktı sekiz, sekizden dört çıktı dört, dörtten dört çıktı sıfır. Kaç çıkarma yaptık? dört. O zaman on altının içerisinde dört, dört kere varmış. on altı bölü dört, dörde eşittir bölüm dört. on sekizden üçleri çıkaralım sıfıra kadar. on sekizden üç çıktı on beş, on beşten üç çıktı on iki, on ikiden üç çıktı dokuz, dokuzdan üç çıktı altı, altıdan üç çıktı üç, üçten üç çıktı sıfır. Kaç çıkarma yaptık? altı tane ardışık çıkarma yaptık. O zaman on sekizi üçe bölersek bölüm altıdır. on sekiz bölü üç bölüm altı. Evet. Şimdi de kesirlerle ilgili alıştırmalarımız var. Onları yapalım. Şekillerin boyalı bölümlerini inceleyelim. Bütünü belirtiyorsa B, yarımı belirtiyorsa Y, çeyreği belirtiyorsa Ç yazalım. Burada çocuklar bir bütünün ne kadar boyanmış? Dörtte bir, yani çeyreği. Bir bütünün ikide biri boyanmış, yani yarısı. Bir bütünün üçte üçü boyanmış, yani tamamı, bütün. Bir bütünün ikide biri boyanmış, yani yarısı. Bir bütünün dörtte biri boyanmış, yani çeyreği. Bir bütünün ikide ikisi boyanmış, yani bütünü boyanmış. Şimdi saatlerle ilgili bir etkinliğimiz var, onu yapalım. Aşağıdaki bilgilere göre saatleri tamamlayalım ve saatin kaç olduğunu yazalım. Burada saat tam kaç çocuklar? Saat tam on iki. Şey, pardon iki. ikiden yarım saat öncesi bir otuzdur, değil mi? <coughs> ikiden yarım saat sonrası da iki otuzdur. Buradaki saat kaç? on. ondan yarım saat öncesi dokuz otuzdur. dokuz, ondan yarım saat sonrası da on otuzdur. Evet, şimdi de zamanla ilgili e, bir etkinliğimiz var, onu yapalım. Aşağıda bir yıl şablonu, mevsimleri ve ayları yazarak tamamlayalım. Bir yıl şablonu var burada. Evet, burası sonbahar çocuklar. Sonbaharın ayları neydi? Eylül, Ekim, Kasım. Eylül, Ekim, Kasım.
Burası kış mevsimi. Kış mevsiminin ayları neydi? Aralık, Ocak, Şubat. İlkbahar mevsimi. İlkbahar mevsiminin ayları Mart, Nisan, Mayıs. Yaz mevsimi, yaz mevsiminin ayları da Haziran, Temmuz, Ağustos. Böylelikle şablonumuzu ne yaptık? Tamamladık. Aşağıda verilen eşyalar ile bu eşyaları alabilmek için gereken paraları eşleştirelim. Şimdi para ölçüsüyle ilgili bir etkinliğimize onu yapalım. Burada sürahi on beş T L, saat altmış T L, gömlek otuz beş T L, çantada yirmi beş T L imiş. Buradaki parayla ne alabiliriz? Bakalım. elli, beş daha elli beş, beş daha altmış. altmış T L'ye ne alıyoruz çocuklar? Saat alıyoruz. Saatle eşleştirelim. Buradaki paralara bakalım. yirmi, beş daha yirmi beş. yirmi beş liraya ne alıyoruz? Çanta alıyoruz. Çantayla eşleştirelim. Buradaki paraya bakalım. on, beş daha on beş. on beş liraya ne alıyoruz? Sürahi alabiliyoruz. Bunu da sürahiyle eşleştirelim. Buradaki paraları toplayalım. yirmi, on daha otuz, beş daha otuz beş. otuz beş liraya da ne alıyoruz? Gömlek alıyoruz. Gömlekle eşleştirelim. Evet, şimdi grafiklerle ilgili bir etkinliğimiz var, onu yapalım. Ormandaki hayvanları belirten grafiği inceleyelim, başlığını koyup soruları yanıtlayalım. Burada grafik ormandaki hayvanlar. Çocuklar, her şekil iki hayvanı gösterir diye de notunu altına yazmış. Şimdi burada soruyor, kaç tane sincap vardır? Bakalım sincaplar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane şekil var. Her şekil kaç sin-, sincapı? iki gösteriyordu. O zaman yedi çarpı iki eşittir on dört. Kaç sincap var çocuklar burada? on dört sincap var. Cevabımız on dört tane sincap var. Evet. Buradaki soruya bakalım. Kaç tane aslan vardır? Şekillere bakalım. bir, iki, üç, dört tane şekil var. Her şekil iki tane aslanı gösteriyor. O zaman dört çarpı iki eşittir sekiz. Kaç tane aslan vardır? sekiz tane aslan vardır. Buraya sekiz tane aslan vardır yazıyoruz.
Bir başka soruya geçelim. Kaç tane tavşan vardır? Tavşanların şekilleri bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman altı çarpı iki. altı çarpı iki eşittir on iki. on iki tavşan vardır diye buraya ne yazıyoruz? Yazıyoruz. Bu soruyu okuyalım. Kaç tane maymun vardır? Maymunları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çarpı ikidir değil mi? Her şekil iki tane maymunu gösteriyordu. altı çarpı iki eşittir on iki. on iki maymun vardır diye ne yapıyoruz? Buraya yazıyoruz. on iki tane maymun vardır. Kaç tane ayı vardır? Bir şekil var. bir kere iki. O zaman ne yapıyoruz? bir çarpı iki eşittir iki. O, ne yazıyoruz? iki ayı vardır yazıyoruz. Ormanda kaç hayvan vardır diye soruyor. Çocuklar kaç tane tavşan vardı? on dört. on dört sincap vardı. on dört. Kaç aslan vardı? sekiz. Kaç tavşan vardı? on iki. Kaç maymun vardı? on iki. Kaç ayı vardı? iki. Bunları topladığımız zaman bakalım kaç yapacak? dört, sekiz daha on iki, iki daha on dört, iki daha on altı, iki daha on sekiz. Elde var bir. bir, bir daha iki, bir daha üç, bir daha elde dört. kırk sekiz hayvan vardır. Cevabımız kırk sekiz tane hayvan vardır olacak. Kaç tane daha aslan olursa aslanların sayısı tavşanların sayısına eşit olur. Çocuklar tavşanlar kaç taneydi bakalım? bir, iki, üç, dört, beş, altı burada. Ee, altı tanesi on iki yapıyor. on ikiden bir, iki, üç, dört, dört, iki, sekiz, sekizi çıkardığımız zaman buluyoruz. on ikiden sekiz çıkarsa dört. O zaman dört tane aslan daha olmalı ki tavşanların sayısına eşit olsun. Buraya yazıyoruz. Evet, aşağıdaki şimdi uzunluk ölçüleri ilgili bir etkinlik var. Aşağıda boyların uzunlukları verilen öğrencilerden boy uzunlukları eşit olanları eşleştirelim. yüz beş santimetre bir metre beş santime eşittir çocuklar. bir metre beş.
Evet. bir metre yirmi santimetre, bir metre yüz, yirmi daha yüz yirmi santim olur. bir metre yirmi santimetre yüz yirmi santime eşittir. Eşleştirelim. yüz on beş santimetre bir metre on beş santime eşittir. Bunu da eşleştirelim. Çocukların tartım sonuçlarını eşleştirelim diyor. Serpil diyor ki ben otuz üç kilogramım. Mehmet ben Serpil'den beş kilogram fazlayım. O zaman Mehmet'in hemen ağırlığını bulalım. otuz üçe beş eklersek otuz sekiz yapar. Yağız da diyor ki ben Mehmet'ten altı kilogram eksiğim. O zaman otuz sekizden otuz sekizden altıyı çıkarırsak otuz iki. Yağız da otuz iki kilogrammış. Şimdi basküllerle eşleştirelim. Serpil otuz üçtü. otuz üç olan baskül burada. Mehmet otuz sekiz kilogramda otuz sekiz kilogramı gösteren baskül şurada. Yağız da otuz iki kilogramda otuz iki kilogramı gösteren baskül burada eşleştirdik ve yapmış olduk. Evet, çocuklar, matematik dersimiz burada sona erdi. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.